VS Immobile Rap Savaşları. 5000 beğeni gelirse part 2. Başla. 16 takımdan tek başına pahalı. Dünyanın en iyisi seçtik Galatasaray'ı. Osimhen orman kralı, gönder gelsin alayı. Fark etmez Immobile, Kanaryası kartalı. Osimhen kartal avında, Immobile nerede? Şampiyonluk hayal oldu size bak bu senede. Dört kere gol kralı, 5. Süper Lig'de. Uçan Nijeryalı geldi şimdi Türkiye'de. 100 milyon euroyla dünyanın en iyisi. Anlatmaya gerek yok ortada kalitesi. 25 yaşında oldu dünyanın efsanesi. Akşam yemeğinde kartallar açalım servisi. 5-0 yendik sizi, Cimbom köyün delisi. Pençemizde aslan var, yapalım servisi. Osimhen daha bir bebek, Immobile abisi. İyice besinin yapacağız aslan yanisi. 7 kere gol kralı Immobile. Altın ayakkabı ödülü Immobile. Avrupa şampiyonu kimmiş Immobile. Yani onda birimiz yeter Osimhen'e. Cimbom hadi evine, selamdır Beşiktaş'a. Kalite tecrübedir, bakmıyor inan yaşa. 11 tane piyon sizde, Beşiktaş'ta bir paşa. Selam olsun arkamızdaki bütün taraftara.